Ezel dizisi ve Dayı Bir Adamın Hikayesi sinema filmlerinde oynadığı rolleri ile tanınan oyuncu Ufuk Bayraktar'ın, bir mekanı basıp haraç istediği iddia edildi. Ufuk Bayraktar görüntüler sonrası gözaltına alındı. Dün öğle saatlerinde Beyoğlu'ndaki bir restoranı basarak haraç istediği iddiasıyla gözaltına alındı. Ünlü oyuncunun ilk olarak geçen hafta beş kişiyle gelerek restoran sahibine, "Buraya çökecekler, biz seni koruyacağız, haftalık yirmi beş bin lira vereceksin," dediği öne sürüldü. Bayraktar dün tekrar gelerek istediği haraç miktarını on bin liraya düşürdü. Görüntülerin ortaya çıkması ve şikayet üzerine harekete geçen polis ekipleri, Bayraktar'ı gözaltına aldı. kırk üç yaşındaki oyuncunun emniyetteki işlemlerinin sürdüğü öğrenildi. kırk üç yaşındaki oyuncu Ezel adlı dizide Tuncel Kurtiz'in oynadığı Ramiz Dayı karakterinin gençliğini canlandırdı. Ufuk Bayraktar iki bin yedi yılında karıştığı bir olay nedeniyle altı ay hapiste kalmıştı.